Merhaba arkadaşlar, ben atomiXoyun'dan Atakan. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ü inceleyeceğiz. Son zamanların en popüler oyunu olmaya Candy Crush'tan sonra yola çıkmış olan Red Ball 4, sanırsam bunu da Türkler yapmış arkadaşlar ama tam emin değilim. Önce ilk levelden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, hikayesini anlamaya çalışalım bir. Şimdi biri var, dünyayı kare yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Onu engellemeye çalışıyoruz bu videoda. Yıldız almak çok önemli arkadaşlar. Çünkü boss'tan sonra ki diğer levelleri yıldızların hepsini alarak geçmemiz lazım. Birinci level böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci levele bakalım. İşte bunu götürüp onu öldürelim ki yıldız alalım. Üstüne atlayarak da öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yıldız alalım. Bu bölüm de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü oynamayalım. Bir de boss bölümüne bakalım arkadaşlar. Yani ne yapmanız gerektiği için. Ben başta biraz çözemedim. Üstüne atlamamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle sarı olunca gidip ona çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle çarpacaksınız. Yukarıda kalpler de gözükmüyor ama azalıyor arkadaşlar. Şimdi atlayacak ve yukarıdan bunlar gelecek. Bunların üstüne atlayarak onları öldüreceksiniz arkadaşlar. Bir daha atlayacak. İki tane gelecek. İkisini birden öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir daha atlayacak. Boynuzluğa gelecek. Öldüm arkadaşlar, olmadı.
Neyse arkadaşlar ya. Bu da böyle bir oyun işte. Bence gayet güzel bir oyun. Vakit geçirebilecek. Vakit geçirilebilecek güzel bir oyun. Hakikaten bakalım hakikaten ya. Yok. Sanırsam arkadaşlar Türk oyunu değil. Yok arkadaşlar, Türk oyunu değil. Hiç Türk isim yok. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ü inceledik arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Esen kalın diyorum.